Hikaye, hazır kahvesiz bir dünya hayal edebiliyor musunuz? Saniyeler içinde, karmaşa olmadan bir fincan hazırlama imkanı olmadan bir sabah. Düşünülmez, değil mi? Ama kahvenin bir lüks, uzun ve bazen sinir bozucu bir süreç olduğu bir zaman vardı. Nescafé her şeyi değiştirmek için gelene kadar. İşte bir ihtiyacın nasıl bir imparatorluğa dönüştüğünün hikayesi. bin dokuz yüz otuzlara dönelim. Dünyanın en büyük kahve üreticilerinden biri olan Brezilya, bir krizle karşı karşıya. Aşırı üretim, ülke ekonomisini batırmakla tehdit ediyor. Dağlarca kahve çekirdeği bir alıcı bulamadan birikiyor. Brezilya hükümeti çaresizce bir çözüm arıyor. O sırada, İsviçreli gıda devi Nestle sahneye giriyor. Kahveyi korumanın ve halka erişilebilir hale getirmenin bir yolunu bulma görevini alıyorlar. Amaç, tadını ve aromasını koruyan ve hazırlanması kolay olan çözünebilir bir kahve yaratmak. Devasa bir meydan okuma. yedi uzun yıl boyunca, Max Morgenthaler liderliğindeki bir bilim insanı ekibi, İsviçre'deki Nestle laboratuvarlarında yorulmadan çalışıyor. Deney yapıyorlar, test ediyorlar, başarısız oluyorlar ve yeniden başlıyorlar. Süreç yavaş ve karmaşık, ancak baskı çok büyük. Brezilya'nın bir çözüme ihtiyacı var ve Nestle başarısız olamaz. Son olarak, bin dokuz yüz otuz sekizde sihir gerçekleşiyor. Sayısız testten sonra, sıcak suyla karıştırıldığında aromatik ve rahatlatıcı bir fincan kahveye dönüşen kahverengi bir toz oluşturmayı başarıyorlar. Endüstriyel ölçekte üretilen ilk çözünebilir kahve olan Nescafé doğuyor. Lansman anında bir başarı oluyor. Nescafé, pratik ve erişilebilir bir çözüm olarak piyasaya çıkıyor. Karmaşık kahve makinelerine, filtrelere ve öğütmeye elveda. Nescafé ile kahve demokratikleşiyor ve ekonomik seviyesi ne olursa olsun tüm evlere ulaşıyor. Ancak İkinci Dünya Savaşı patlamak üzere ve paradoksal olarak, savaş Nescafé'nin büyümesini daha da hızlandıracak. A B D ordusu, savaş tayınlarına dahil ediyor. Cephedeki askerler için bir fincan Nescafé, sıcak bir içecekten çok daha fazlası. Bir ev, normallik, umut sembolü. Savaştan sonra Nescafé, küresel bir marka olarak pekişiyor. Yerel zevklere uyum sağlıyor, yeni çeşitler piyasaya sürüyor ve sürekli olarak kendini yeniden keşfediyor. Dünyanın dört bir yanındaki evlerde temel bir ihtiyaç haline geliyor. Ancak, her başarılı marka gibi, Nescafé'nin de mitleri ve efsaneleri var. En kalıcı söylentilerden biri, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nescafé'nin askerleri uyanık ve tetikte tutmak için gizli bir içerik içerdiği yönünde. Bazıları bunun ekstra bir kafein dozu olduğunu, diğerleri daha güçlü uyarıcılardan bahsediyordu. Gerçek şu ki, buna dair hiçbir kanıt yok. Nescafé sadece kahve, şeker ve bazı versiyonlarda süt tozu içeriyordu. Ancak mit, bu kadar basit bir şeyin birliklerin morali üzerinde bu kadar büyük bir etkisi olamayacağı fikriyle beslenerek devam ediyor.
Gerçek mi, efsane mi? Cevap, genellikle olduğu gibi, bir yerde ortada. Açık olandan öte bir şeye inanma ihtiyacı. Yıllar içinde Nescafé gelişti. Premium, kafeinsiz, aromalı ve hatta tekli kapsül hatları piyasaya sürdü. Yeni teknolojilere ve yeni tüketim trendlerine uyum sağladı. Ancak özü aynı kalıyor, herkes için hızlı, kolay ve erişilebilir bir fincan kahve sunmak. Bugün Nescafé, bir kahve markasından çok daha fazlası. Bir inovasyon, uyum, azim sembolü. Bir krizin nasıl bir fırsata dönüştüğünün ve basit bir fikrin dünyanın kahve tüketme şeklini nasıl devrimleştirdiğinin hikayesi. Brezilya tarlalarından dünyanın dört bir yanındaki fincanlara kadar Nescafé silinmez bir iz bıraktı. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir hikaye vardır.